Merhaba arkadaşlar, 11 Ekim Salı günü İngiltere LEİCESTER yarış programı ile ilgili değerlendirmelerimi paylaşmak istiyorum. 7 koşulu bir program var. 7'li plase 15.55'te başlıyor. Altılı Ganyan'da ikinci koşuyla 16.30'da başlayacak. Hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. 7'li plasenin ve 1. üçlü Ganyan'ın ilk ayağı 2000 metre çim pistte koşulacak. Tüm yarışlar çim pistte zaten. 5 atı şanslı görüyorum. Sırasıyla 2 numaralı Müjit önceliği, 5 numaralı Et Liberty ikinci önereceğim at, 4 numaralı Sea of Charm, 1 numaralı Can Kono ve 7 numaralı Hattim sırasıyla şanslı gördüğüm atlar oldu arkadaşlar. 2, 5, 4, 1 ve 7. Altılı Ganyan'ın ilk ayağına geldiğimizde 1400 metre çim pistte koşulacak koşuda 9 tay yarışa kayıtlı. Burada oldukça favori bir safkan var. Godolphin ekürüsünün tayı 1 numaraya baktığımızda 1 ve ikincilik yaptı ve 96 handikapa ulaşmış bir safkan. Ama 62,5 kilo ile koşacak. Rakiplerine göre 2,5-3,5 kilo daha dezavantajlı durumda. İlk ayaklarda da genelde baktığımızda favori gelmiyor. Favorileri de pek sevmiyorum biliyorsunuz. Onun için ben burada 5 tay yazdım değerlendirmeme. Biri tek atıp da bir kurguda yapılabilir. Mümkündür. Erken bahislere baktığımızda oldukça favori bir safkan. 1 numara, onu söyleyeyim. Koşuları da iyi. Yani çok iyi olması da iyi. Özellikle ikinci olduğu yarış daha üst gruplarda, daha üst klastaydı. Yanlış hatırlamıyorsam bir klas 4'tü herhalde. Neyse, dediğim gibi 5 tay önereceğim. İlki 5 numaralı S. Carpent olacak. Bir kere koşup dördüncülük yaptı ve koşusu Newmarket 1400'ü 88-38 yaparak yakın ara dördüncülükte kaldı. Yarışı oldukça tatminkardı. Sert grupla koştu. Benim favorim 5 numara olacak. Sonra 9 numaralı Utilis daha üst klas yarışlarda koştu. Son iki yarışı klas 2 yarış. Burası bir klas 4 koşu arkadaşlar. Son yarışında Doncaster'da 1400'ü 86-36 yaparak ikincilikte kaldı. Büyük bir avantajı da tüm koşularını bugünkü jokey Ben Robinson'la ile koştu. İkinci önereceğim safkan. Sonra 1 numaralı High Bank diyeceğim. Üçüncü tercihime yazdım. 6 numaralı Flight Plan ilk kez koşacak olmasına rağmen Night of Thunder'ın temsilcisi, iyi bir ekürünün safkanı.
Ve son olarak da bir kere koşup ikincilikte kaldı. Caravaggio'nun temsilcisi Caraccio 3 numara Adam Kirby ile yine şanslı olabilecek bir tay. Sıralamam 5, 9, 1, 6 ve 3 altılı ganyan ilk ayağında. İkinci ayak 1650 metrede handikap bir koşu, 10 tay burada koşacak. İkisini şablonuma aldım. İlki Holiday idaresindeki 1 numaralı Romantic Sunlight. Önceliğim tek rakibinin de 5 numaralı Emerald Ducats olduğunu düşünüyorum. Durum Phantom'ın idaresindeki 5 numara 1 ve 5 yeterli olacağını düşünüyorum altılı ganyanın ikinci ayağı için. Dördüncü koşu altılı ganyanın da üçüncü ayağı 1200 metre çim pistte dişilerin koşacağı bir yarış. Altı kısrak yarışa kayıtlı. Burada erken bahislere baktığımızda 1 numaralı tay ön planda favori olarak gösteriliyor. Biraz tereddüte düşmüş olsam da ben yine de çalıştığım, çıkardığım tayları önereceğim. Önceliğim 5 numaralı Magical Sunset olacak ki Emo Rising'in safkanı. Bana göre en önemli özelliği ekürünün atları kısa mesafelerde daha başarılı koşuyor. Gerçi bu yıl uzun mesafeli yarışlarda da oldukça iyi sonuçlar aldı ama 5 numaraya baktığımızda özellikle son koşusu 617 bin euroluk bir yarışta dördüncü oldu yakın ara. 19 atta dördüncü oldu. Çok iyi bir sonuç. Ondan önceki yarışta yaklaşık 150 bin poundluk yarışta 6. olmuştu. Bugün için bu grupta James Doyle idaresinde kazanmasını bekliyorum. Önceliğim 5 numara. Yanına yazdığım ilk rakip de 2 numaralı Keçi Come Home olacak ki daha önceki yarışlarında 1 numaralı Beautiful Esling'i geride bırakmıştı. 1 numaranın 0 yazdığı, derecesiz kaldığı yarışta 2 numara 8. veya 9. olmuştu. Yani o yarışta geçmişti. Hep yüksek ikramiyeli yarışlarda koştu. 2 numara 5'in ilk rakibi. Son olarak da 6 numara diyeceğim. Unin Court'u yazmanızı önereceğim. Ki derecelerine baktığımızda çok iyi derecelerle koştu. Yakın aralarla bitirdi. Tom Marquand'la yine şanslı olabilecek bir safkan. Ben 1 numarayı şablonumu almadım. 5, 2, 6 burada eşit şanslı olarak gördüğüm taylar. 5. koşu 1400 metrede satış koşusu. Oldukça vasat performans sergilemiş safkanlar burada toplandı. Zor bir yarış. 5 tayı yazdım şablonuma.
Önceliğim 2 numaralı To Be Bar olacak. 150 gündür koşmuyor. Son yarışlarına baktığımızda hep sonuncu oldu. Muhtemelen bir arıza göstermiş olmalı ve sahip değiştirerek bugün piste çıkacak. Çim pistte de ilk kez koşacak. Yine de hani rakiplerine oranla daha önceki koşularına baktığımda yine de favori olmayı hak ediyor. 2 numaralı To Be Bar ile başlayacağım. Sonra 1 numaralı Gordon Stone. İkinci önereceğim safkan. 5 numaralı Emerald Lady. Muhakkak yazmanızı önereceğim bir safkan. 4 numaralı Solar Pronet ve son olarak 7 numaralı Desert Cat'in de son iki yarışı özellikle iyi. Bu grupta aynayı önde görebilir. Onu da muhakkak yazın. 2, 1, 5, 4, 7 buradaki sıralamam. 6. koşu altılı ganyanda 5. ayağı 1400 metre çim pistte koşulacak. Oldukça iyi safkanlar var burada ki son koşularını beraber koşan 1, 2, 3 ve 8 numaralı safkanlar son yarışını beraber koştular. Ganyanlarına baktığımızda da, o günkü ganyanlarına baktığımızda da tam tersi sonuç oldu. Yani 7 numara o gün en az tutulan attı ama buradaki rakiplerini geçerek yakın ara 4. oldu. 1 numara favoriydi, sonuncu oldu. Muhtemelen çim pist, ağır çim pistten etkilenmiş olabilir. O gün çim oldukça ağırdı. Oradan etkilendiğini düşünüyorum. Önceliğim değil, sırasıyla yazdım. Numara sırasına göre 6 at yazdım değerlendirmeme. Son ayakta tekim olacak arkadaşlar. Burada da 1 numaralı Shining Blue, Godolphin'in diğer atı bugünkü programda. Dediğim gibi numara sırasına göre yazdım. 1, 2 Inver Park ki beraber koşmuşlardı. 5 numaralı Rippey, 6 numaralı Fah to Shine, 7 numaralı Star of Orion ve 8 numaralı Aditor eşit şanslı olarak gördüğüm atlar olacak arkadaşlar. 1, 2, 5, 6, 7, 8. Leicester'da son koşu altılı ganyanında son ayağı 19.20'de başlıyor. 1400 metre çim pistte şartlı koşuda 11 tay yarışa kayıtlı. Tek olarak önereceğim safkan William Buick idaresindeki 2 numaralı Billing on the Music olacak. 95 gün geri alınıp tekrar hazırlandı ki son yarışlarına baktığımızda zaten Biraz eksik olduğunu görebiliriz yarışlarında. Yani yarışa adapte olmakta zorluk çekti. Son iki yarışında özellikle, önceki yarışlarında da tekrar geri alınıp hazırlandı. Bugün için eksiklerinin giderildiğini düşünüyorum. CD Stars temsilcisi William Buick avantajı da var. Bu grubu geçip yarışı kazanmasını bekliyorum. Tek diyorum 2 numaralı Blink on the Music için. Burada sıralı üçlü bahis var. Tabi plase atlar 1 numara 2 sefer koştu, 2 ve birincilik yaptı. Keza 11 numara, bunlar plase atlar ama bunların dışında sürpriz olabilecek atları söyleyeceğim. 9 numaralı Telemachus, fazla at yazdığınız yere muhakkak yazın. İyi bir ekürünün safkanı. Yine ilk kez koşacak olan 8 numarayı da fazla at yazdığınız yere yazın. İkili bahisinize de yazabilirsiniz 9 özellikle. Üçlü bahisinize de yazmanızı önereceğim safkanlar olacak. 2 numaralı Blink on the Music altılı kuponları için tek deyip bitiriyorum arkadaşlar. Bahtınız açık olsun.